Tur suresi işte Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla Tur'a andolsun. Satır dizili kitaba, yayılmış ince deri üzerine, mamur eve, yükseltilmiş tavana. İkinci anlamları olarak bakarsak satır dizili kitaba, demek ki insanlar ahir zamanda kitaplarla tebliğ yapacaklar. Satır satır dizili kitaplarla. Yayılmış ince deri üzerine, üstleri deri kaplanıyor kitapların. Mesela Nur Külliyatı da öyle, üstü deri kaplamadır. Değil mi?
İnşallah.
Bir yönün ona bakıyor. Ama tabii o zaman e, Kur'an veya dini e, eserler o zamanki e, deri üstüne yazılıyordu. Mamur eve. Mamur ne demek? Bak bakayım sözlük anlamı ne?
Bakayım hocam inşallah.
Mamur güzel, hoş, biçimli, değil mi? Mamur hale getirilmiş, düzgün hale getirilmiş. Mamur eve. Evlerin güzel olması gerektiğine Kur'an işaret ediyor. Yükseltilmiş tavana. Demek ki basık tavan iyi bir şey değil. Evlerin tavanı yüksek olacak. Kur'an buna işaret etmiş oluyor. Ama aynı zamanda Kabe'ye bakan bir ayet anladığım kadarıyla inşallah.
İnşallah.
Ee, o gün bak gök sarsılıp çalkalanır kıyamet anında. Gökte de e, bulutlarda ve gök, e, gök yapısında atmosferde delinme olacak. Tabii mesela e, karanlık da görünecek. E, gökteki e, yapının bozulmasından kaynaklanan e, direkt atmosfer görüneceği için yırtılacak yani e, gökyüzü İnşallah.
İnşallah.
O gün e, gök sarsılıp çalkalanır ve dağlar bir yürüyüşle yürür. Böyle bütün dağlar kum gibi hem eriyerek hem dağılarak böyle tereyağı gibi eriyecek. Yani ocağa konmuş yağ gibi. Ve dağlar erimeye başlıyor ve o, o ve dağlar yerlerine oynatılan bir yürüyüşle yürür. İşte o gün yalanlayanların vay haline diyor Allah.
Evet.
Ki onlar daldıkları saçma bir uğraş içinde oynaya, e, oynayan oyalananlardı. Bak ki daldıkları saçma uğraş içinde. Darwinizmin saçmalığına da Kur'an dikkat çekiyor. Bak oynayan ve oyalananlar. Hem oynuyorlar hem oyalanıyorlar. Boş işten vakit geçiriyorlar. Cehennem ateşine küçültücü bir sürüklenme ile sürüklenecekleri gün. Aşağılanarak götürülüyorlar. Sürüklenerek. Kur'an ona dikkat çekiyor. Onlara şöyle denir. İşte sizin yalanladığınız ateş budur. Hani cehennem yok diyorlar ya.
Hı hı.
İşte var diyorlar melekler. Yani kastettiğiniz, sizin yalan dediğiniz ateş budur diyorlar. Enselerinden tutup ateşin içine, cehennem ateşine koyuyorlar.
İnşallah. Evet.
Yani yok diyordu ya, bizzat görmüş oluyor.
Evet.
Kanaati tam gelmiş oluyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Allah diyor ki bu da bir büyü mü diyor. Bu ateş ya size öyle geliyor olmasın diyor <laughs> Allah. Yoksa siz mi görmüyorsunuz diyor Allah. Yani bir yanlışlık olmasın diyor. Alay ediyor Allah onlarla.
Evet.
Aşağılıyor yani. Değil mi?
İnşallah hocam.
Hani diyorlar ya halüsinasyon,
Evet.
Hı, mı görüyorsunuz gibi.
hayal, acaba hayal mi diyor Allah.
Aha.
Ateşin içine sokuyor. <laughs> Adam ate- hayal diyecek hali var mı tabii?
<laughs> Bu da hayal.
Evet.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Girin ona diyor. Artık ister sabredin ister sabretmeyin diyor Allah.
Evet.
Hani adamlar sabretmiyor ya.
Evet.
Sabretmeseniz de fark etmez diyor Allah.
Sabret. Artık gelmiş.
Sizin için birdir. Siz ancak yaptıklarınızla cezalandırılıyorsunuz. Hiç şüphesiz muttakiler cennetlerde ve nimet içindedirler. Rablerinin verdiklerine sevinçli ve mutludurlar. Sevinç ve mutluluk. Müminlerin hiçbir rahatsızlığı yok. Ölüm anından itibaren başlar. Sürekli rahattır müminler.
Elhamdülillah. İnşallah.
Yani ne kıyamette rahatsız olurlar, ne cehennemin kenarına getirecek mümin, ne orada rahatsız olurlar.
Hı hı.
Hiçbir yerde zaten yanlarında mihmandarları var. Yani sürekli övülüyorlar zaten. Cennete girerken de selam size dönüyor böyle. Sevgiyle karşılanıyorlar.
İnşallah hocam.
Yerlerine yerleştiriliyorlar. Cennet onlara tanıtılıyor.
Evet.
İnşallah. Yani ilk geldikleri için hatta hayret içinde oluyorlar.
İnşallah. Evet.
Allah orada onlara tanıtacak e, gılmanlar, vildanlar var. Huriler var. Onlar oraları onlara tarif ediyor cenneti inşallah. E, Rableri kendilerine çılgınca yanan cehennem azabından korumuştur. Mesela bu bir nimet olarak belirtiyor Allah bunu. Cehenneme gitmedikleri için seviniyor müminler.
İnşallah.
Yaptıklarınızdan dolayı afiyetle yiyin ve için. İstedikleri kadar yerler, asla doymazlar. Şimdi iki tabak yiyor, yemek yedi mi doyar millet. Ondan sonra üstüne karbonat marbonat alıp değil mi?
Doğru, evet.
Canı yanıyor, rahatsız oluyorlar. Ha, şu meyvelere bakınca hemen <laughs> getir şu meyveleri Oktar gene gözümün önüne yaklaştır bana. Ee, şimdi bin dokuz yüz on üç, bin dokuz yüz on beş yani yaklaşık o şey değil yani Çanakkale'nin zemini bin dokuz yüz on üçlerde oluşmuş oldu.
Evet. Evet inşallah. Evet.
bin dokuz yüz on beşte zafer kazanıldı.
Evet inşallah.
Ama e, mühim olan o yaklaşık tarihi vermiş olması.
Evet. Evet.
Anlaşıldı mı?
İnşallah.
İnşallah. İman edenler ve zürriyetleri, kendilerini imanda izleyenler, bak iman edenler, zürriyetleri, mesela babası, annesi, kardeşleri, çocukları, kendilerini imanda izleyenler, talebeleri, bak kendilerini imanda izleyenler, mesela Mehdi ve talebeleri, Resulullah ve talebeleri, değil mi?
İnşallah hocam.
Ümmeti tabi. Bak kendilerini imanda izleyenler, biz onların zürriyetlerini de onlara katıp ekledik. İlave onlar da oradalar. Amellerinden hiçbir şeyi eksiltmedik. Her şeyin karşılığı tam güzel verdik diyor Allah.
İnşallah.
Her kişi kendi kazandığına karşılık bir rehindir. Biz Allah'a rehiniz.
Hı.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Onlara istek duyup arzuladıkları meyvelerden ve etten bol bol verdik. Her yerde ızgara ocakları olacak cennette.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah böyle
<laughs>
Ne güzel.
kolesterol falan yok. İnşallah ne nefis etler böyle, değil mi?
İnşallah, evet.
Hı.
Evet.
Yersin, içersin. Hatta mesela kuşa da işaret ediyorlar. Hemen orada kızartıp yiyorsun kuşu. Sonra onu e, yeniden e, kuşa bir işaret yapıyorsun. Kemikler toparlanıp yeniden uçuyor kuş.
Maşallah.
Aynı canlılığına yine karşına geçiyor.
Maşallah.
Bir de e, siz terbiyesiz, iç organlar yok. E, öyle yiyip doyulma olmayacak. Milyonlarca ton yenebilir demiştiniz hocam inşallah.
Yani gece gündüz diyor asla doymaz. Ee, yani sistem tamamen değişiyor. Fizik ve kimya kanunlarını tamamen değiştiriyor Allah.
Evet.
İnşallah. Evet.
Ayet var. E, yepyeni bir yaratılışla yaratacağım diyor Allah. Bizim alıştığımız sistemden değil.
Hı hı.
Nasıl e, rüyamızda biz yemek yediğimizde ne kadar yemek yersek yiyelim doyar mıyız?
Yok.
Evet.
Doymayız.
Evet.
İnşallah.
<chuckles>
Orada öyle işte.
İnşallah.
Ne güzel.
Yani bir Allah'ın sırrı var. Ben onu zaman zaman anlatıyorum.
Hı hı.
Evet.
Bir yönüyle anlatıyorum. Maddenin hakikatini anlatıyorum.
Evet.
Yani madde dışarıda vardır ama görüntü olarak vardır.
İnşallah.
Yani şey olarak, saydam bir madde olarak vardır. Cam gibi.
Hı hı.
Saydamdır. Ve yoğunlaşmış enerji olarak vardır madde dışarıda. Yoğunla, enerjinin yoğunlaşmasından oluşur. Ve saydam. Ve siyah beyazdır. Renk yoktur dışarıda. Ama ışık verirsen de siyah beyaz görülür.
İnşallah.
İnşallah. Bizim beynimizde renkli görüyoruz. Cennette de yani bir şeyi hayal ettiğimiz an anında oluşur. Mesela sen şimdi kafanda bir portakal hayal ettiğinde hemen oluşuyor mu? Beyninde.
Yani.
İstersen oluşturursun.
Evet, evet. Hı hı.
Ya gözünü kapattığında insan nasıl akşam değil mi?
Oluşur. Evet, hemen, evet, yuvarlak turuncu.
Evet.
Evet, hemen gelir.
Tabii mesela bir şehir düşünüyoruz.
Hı hı.
Hemen kafamızda şehir manzarası oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Oluşuyor, evet.
Hayal.
Binalar, inan değil mi?
Hı hı.
Yolların, yani hiç hayatta görmediğimiz bir şeyi bir anda beynimizde meydana getirebiliyor muyuz?
Köprüsüyle
Evet.
getirebiliyoruz.
Değil mi? Mesela diyorsun Paris'te bir sokak düşüneceğim diyorsun.
Hı hı.
Zın kafanda anında oluşturuyorsun.
Evet.
Hı hı.
Pencere pervazları bilmem ne bütün detaylarını oluşur anında.
Evet.
Mesela güzel bir meyveyi kafanda, güzel bir sofrayı kafanda canlandırdığında hemen oluşuyor.
Evet.
Hatta ameliyatın ağzı sulanıyor <laughs> aklına gelince.
Evet. Evet, evet. <chuckles>
İşte cennette de öyledir. Kafasından geçirdiği an rüyanda nasıl oluşuyorsa, kafanda nasıl oluşuyorsa, biz yani onu Allah zaten burada kasten dünyada yaratıyor.
Oluyor. Hı hı.
Yani sistemi anlamamız için yaratıyor.
İnşallah.
Yani bir insan düşündüğünde bir şey hemen baş, nasıl oluyor? Aynı şekilde olur. Mesela kuşu görüyorsun, kızarmış halini düşünüyorsun, değil mi?
Hı hı.
Hemen o kızarmış hali oluşur işte karşında.
Hemen oluyor.
Ama zaten bu sistem bu dünyada şu an var zaten.
İnşallah. Evet.
Ama flu olarak var, çok flu olarak var.
Evet.
Cennette net olarak olmuş oluyor sistem.
Evet. Hı hı.
Sonra o kuşu mesela kemiklerine bakıyorsun, bu toparlanmış olarak hayal ettiğinde hemen toparlanıp uçuyor.
Heh, hemen toparlanıyor.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet inşallah.
Oradaki eşya, madde, her şey hareketlidir. Yani zaten normal hali de budur aslında. Böyle olması lazım. Yani bu o, dünyadaki sistem olağanüstü halidir. Yani mesela dünyada tozun oluşması, kirin oluşması mucizedir. Olmaması lazım normalde.
Maşallah. Evet.
E, mucize olarak oluyor. Yani normal adetullah'ta madde asla yaşlanmaz, ölmez ve kirlenmez ve hastalanmaz.
Hastalanmaz.
Hastalanma mucize olarak oluyor.
Evet.
Yani şimdi rüyasında bir insan mikrop kapıyor, hastalanıyor. Makul mü bu? Yani mikrop yok ortada <laughs> normalde.
Evet inşallah. Evet. Evet.
Değil mi? E olmadığı halde hastalanıyor adam.
Evet.
Mesela araba geliyor, araba geliyor, çarpıyor rüyasında. Adam hastanelik oluyor, kafası gözü yarılıyor, can kurtaranlar hastaneye götürüyorlar. Değil mi?
Evet. Evet.
Var mı öyle bir şey? Yok.
Yok hocam.
Cennette bu sistemi Allah e, dolaylı olarak bunun benzeri bir sistem yaratacak.
İnşallah.
Ama her zaman tabii dışarıda bir maddenin aslı vardır. Her zaman vardır. Ama bir gölge varlık olarak vardır. Yani bir ene, yoğun enerji olarak vardır. Fakat biz asla ve kesinlikle onun asıl gerçeğini göremeyiz. Allah görür.
İnşallah.
Biz Allah'ın bize gösterdiği kadarını görürüz. Her insan.
İnşallah.
Mesela Dawkins diyor ki ben diyor laboratuvara girdim, araştırma yapıyorum diyor. Kafasının içinde Allah'ın ona gösterdiği laboratuvarın dışında hiçbir yere giremez. <laughs> Haberi bile yok o elma yanağın.
İnşallah. Evet hocam.
Tabii o elma yanak işte <laughs> kiraz kulak ortada geziyor böyle. <laughs> ee, dışarıdaki laboratuvarı da Allah yaratır. Yani o yoğunlaşmış enerjiden meydana gelen laboratuvarı.
İnşallah.
Fakat o onun aslını asla göremez. Allah'ın ona gösterdiği görüntüsünü görebilir.
İnşallah.
Evet.
Ama Allah dışarıda ben yarattım diyor. Dışarıda bir varlığı vardır. Yani şeylerde mesela su, sufi düşüncede mesela bazı tasavvuf ekollerinde dışarıda maddenin aslı hiç yoktur derler. Dışarıda aslı vardır fakat gölge varlık olarak, yani e, saydam, yani atomun yapısından kaynaklanan e, bir özellik göstertir bu.
Evet.
Çünkü nötron, proton, elektron bunlar birbirine uzaklıkları çok şiddetli.
Arasında büyük boşluklar var. Evet.
Yani çok çok fazla. Yani böyle kevgir gibi. E, makul olarak da saydam görünüyor o zaman görüntü. Yani siyah beyazdır.
Evet.
Ama bakın şimdi biz burada bakıyoruz. Rengarenk maşallah.
Evet.
Maşallah.
Kara kara böyle bazen İstinye'ye gidiyorum, orada güzel bir manav var boydan boya.
Evet.
Nefesim kesiliyor ya maşallah.
Evet. Değil mi? Hepsi çok güzel.
Evet, oranın çok efendi de bir sahibi var böyle çok. Beni sever ben. Ben de onu çok severim öyle.
Evet. Evet.
Yine bir doğulu bir sahibi daha var orta. O da müthiş efendi bir insan böyle.
Evet.
Çok Güneydoğu'nun e, Kürt kardeşlerimizin o nezaketi, efendiliği, insancılığı, muhteremliğini güzel yansıtan e, bir insan maşallah.
Maşallah. Evet.
Hep öyledir Güneydoğu.
Öbür ortağı da öyle. O da çok nezih insan.
İnşallah.
Orada ben bizzat kendi elimden seçiyorum meyve olduğunda ya.
Evet.
Acayip zevk alıyorum.
Evet.
Görüntü dehşet.
Evet. Hepsi çok güzel.
Maşallah.
Şahane ama dehşet demeyeyim de Allah affetsin işte çok çok güzel.
Evet. <laughs> Ben de tanık oldum.
Mesela şu çilek her gördüğümde böyle bir insanın içi eser. Toprağın üstünde çamurlu arazide bunlar böyle kırmızı kırmızı boncuk gibi gıcır gıcır verniklenmiş gibi bak.
Evet.
Bir de oh mis gibi de kokuyor.
Kokusu taptaze.
Maşallah.
<laughs>
Bal gibi de tadı da çok çok güzel. Mesela mandalina şu bak görüyor musun?
Afiyet bal şeker olsun.
Şimdi hani yemeyeceğim korkmayın.
Hocam
Hı hı, evet.
Bak kabuğundaki e, güzelliğe, ambalajın mükemmelliğine bak.
Tazeliği. Evet.
E, ne tam yapışmış ne tam yapışmamış.
evet.
Evet.
Ama çektim mi gıcır gıcır ve su, suyunu muhafaza ederek tabii.
Hemen kolay kolay değil mi? Hı hı.
Bir de kabuğunu daha çeker çekmez mis gibi bir kokuyla bir şey var.
Kokusu.
Önden bir
Maşallah evet.
Evet, evet, evet.
ikramı var. Önce bir koku ikramı yapıyor. Bak parmaklar falan mis gibi kokuyor. Şu içindeki beyaz kısım bak görüyor musun?
Hı hı.
Şu pamuk gibi bu onu sarmış böyle.
Evet.
E, adeta bir e, değil mi? Pamuk tabakasıyla bir
Evet.
Hı hı.
şeyi muhafaza eder gibi ediyor.
Evet.
Sattı.
Şimdi bak bunun içinde yüz binlerce mandalinanın
Evet.
Hı hı.
kromozomu kodlu. Bundan yüz binlerce mandalina çıkarabilirsin bundan.
Evet.
Evet.
Yani bütün koku, ağaç, mandalinanın ağacını çıkarıyorsun.
Hı hı. Ağacı.
Evet.
Ağacını, köküyle, bilmem neyle, teşkilatıyla,
Evet inşallah.
Hı hı.
tahtasıyla. Hepsi en ince detayına kadar ve ileriki nesillerin özellikleri de bakın. Bir tek o ağacın değil.
Evet.
Sonra ileride meydana gelecek ağaçların da bütün özellikleri kodlu.
Evet.
Tek o değil yani, o çok önemli.
Maşallah. Maşallah.
Tabii. Hepsi kodlu. Mesela bunu kabuğu biz kaldırıp atıyoruz.
Hı hı.
İçi harikalarla dolu bunun.
Evet.
O kromozomların yapısını bir inceliyoruz. Nefes kesici. Tabii.
Doğru.
İçine giriyoruz. Mesela aman şimdi yiyeceğim yiyeceğim olay çıkacak. <laughs> En iyisi kendime hakim olayım.
Estağfurullah.
Yutkunup mutkunup bırakayım.
Estağfurullah.
<laughs>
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 İnşallah.
Hocam çilek dediniz. Çileğe benzer yengeç bulunmuş. Aynı çilek gibi.
Aa, ha,
Göreyim. Maşallah.
Maşallah.
Hakikaten çileklerin arasına girse
evet, evet, aynı.
<laughs> Tamam.
hiç insan bilmez ha.
Hiç.
<laughs>
<laughs>
Maşallah.
İki buçuk santimetre.
Maşallah.
Yeni mi bulunmuş?
Evet hocam. Tayvan'da bir yengeç türü
Ha, yeni bir yengeç diyor.
Beyaz.
bulundu diyor.
Allah Allah kardeşim her gün bir şey bulunuyor, bitmiyor maşallah.
Evet. Maşallah.
Mesela şu siyah erikler.
Evet, bilmedik bir sürü şey.
Şahane bir şey böyle. Bunun da mesela e, çekirdeğini Allah ikram olarak mesela yemeği yiyor insanlar.
Hı hı.
Çekirdeği tabakla alıp tarlaya sepiyorlar ya toprağın üstüne sepiyorlar.
Evet.
on sene sonra al sana bir erik ağacı daha.
Evet.
Ne?
Evet. İnşallah.
Hazır nimet yani.
Elhamdülillah.
Bak üstü pırıl pırıl parlıyor, verniklenmiş gibi gıcır gıcır.
Evet.
Bir de renkleri hocam çok <laughs>
Cilalı gibi.
Evet.
Evet.
olağanüstü maşallah. Çok güzel renkler.
Capcanlı.
Ya kardeşim her birinin kokusu tadı ayrı.
Yani evet.
Göze, buruna, tada.
Çok şahane. Ee, bir de Sanki ilaç deposu.
Evet maşallah.
Evet.
Kalsiyuma mı ihtiyacım var? Buyur.
Evet.
Hı
Magnezyum, potasyum, bakır, çinko, kobalt
Evet.
hı.
ve tam ayarında, yani vücudu rahatsız etmeyecek gibi.
Evet.
Vitaminler tam ayarında A, B, C, B kompleks vitaminlerin tamamı B bir, B iki, B altı, B on iki, kobalamin, bilmem ne, şu bu falan hepsi var.
Evet. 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 İnşallah hocam. Antioksidanlar var.
Antioksidanlar, değil mi?
Kansere de iyi geliyor. Evet.
Tabii e, yani antikanser özellik gösteren maddeler inşallah.
Evet.
Bir de vücut pH'ini çok güzel dengeliyor. Mesela meyve, sebze bol yiyen insanın vücudu
Evet.
Hı hı.
daha dirençli oluyor.
Evet.
Evet.
Gribe, hastalıklara karşı daha canlı olur.
Bundan. Hı hı.
Mesela sırf pilav yiyor falan adam, bitap olur on iki saat sonra falan bitkinleşir.
Hı hı.
Evet.
Evet. Ağırlık.
Ama meyve yiyen insan on iki saat sonra civa gibi olur.
Evet.
Hı hı.
Dediğiniz gibi hocam. Siz daha iyi biliyorsunuz inşallah.
Çok açılır.
Bir şeker yüklemesi oluyor pilavda.
Tabii.
Şekeri düşürüyor.